Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün abeslang çubuklarıyla, yani dil çubuklarıyla duvar süsü yapacağız. Bunun için bize lazım olan malzemeler, her bir duvar süsü için 2 tane yapacağız arkadaşlar. Her bir duvar süsü için 11 tane abeslang çubuğu lazım. Toplamda 22 tane lazım. Tabii ki şov için, yani süsleme püsleme için akrilik boya kullanacağız. Ben bugün turuncu ve yeşil renklerini tercih edeceğim. Sonra saksı yapımı için de bir adet karton bardak. Bunu ortadan ikiye ben daha önce video başlamadan kestim arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlarla yapacağız. Ve bir de evinizde, herkesin evinde vardır. Şu şekilde yapay çiçekler. Farklıları da olabilir. Ne bileyim mesela başak falan da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Tabi boya kullanmak için işte palet, fırçalar ve yapıştırmak için de sıcak silikon kullanacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk önce abeslang çubuklarımızı bir güzel yerleştiriyoruz şöyle. Düz bir şekilde.
Evet arkadaşlar. Şimdi bardaklarımızı da yapıştırdık. Vallahi çok da güzel oldu. Benim bayağı hoşuma gitti. Bayağı renkli duruyorlar. Sıcak silikon yardımıyla yapıştırdım arkadaşlar. Siz farklı emojiler de yapabilirsiniz. Farklı renklere de boyayabilirsiniz. Bir sürü emoji modeli var. Hangisini beğenirseniz artık. Şimdi ben koyu olan bardağıma, saksıma diyeyim artık, onlar saksı oldular. Koyu olan saksıma şöyle açık renk çiçeklerimi kullanacağım. Böyle açık renk pembeleri. Bunların boyları da biraz kısa. Dediğim gibi ben o yüzden şöyle tutturacağım. Bunları yine sıcak silikon vasıtasıyla yapıştırabilirsiniz. Daha uzun çiçekler bulursanız eğer onları da bunun içine, bu saksıların içine böyle küçük parçalarda şey kullanırsanız strafor daha sağlıklı olur. Mesela pamuk doldurabilirsiniz. Onlara batırabilirsiniz. Böyle bunların uçlarını açıp sivri sivri veya çöp şişler de bağlayabilirsiniz, bantlayabilirsiniz şöyle. Uzun uzun daha güzel olur. Mesela bu böyle olsaydı şu an, mesela başağım olsaydı ki vardı da şu an yanımda yok. Mesela başak olsaydı ben ne yapardım? Şuradan şöyle birkaç uzun 3 tane çıkartırdım. Onları yapıştırırdım şöyle şuraya. Çiçekleri bir kısmını şurada toplardım. Son grupta önüne toplardım. Çok daha şık bir görüntü oluşurdu. Ama şu an maalesef yok. Siz çok daha farklı çiçekler kullanabilirsiniz. Mesela bunun da rengi buna uymuyor. Şu an koyuya koyu oldu. Çok hoş gözükmüyor. Ama daha farklı çiçekler kullanırsanız eminim çok daha güzel görüntüler alacaksınız. Arkadaşlar bu karantina günlerinde can sıkıntınızı böyle şeyler yaparak giderebilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli ve keyifli oluyor. Ben yaparken çok keyif alıyorum. Umarım siz de alırsınız. Bir de şöyle göstereyim size. Gayet güzel görünüyor. Hemen bir de buna bakalım. Bu da gayet güzel görünüyor. Evet. Duvar süslerimiz hazır arkadaşlar. Emojili saksılarımızda. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar sıkılmadan beni izlediyseniz destek olmak adına kanalıma abone olursanız, videomu beğenip paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.